BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat 12.24. BlockTube.TV'de canlı yayındayız. Cointelegraph Japonya'ya göre BitMEX'in kurucularından Arthur Hayes, Bitcoin ile teknoloji hisseleri arasındaki ayrışmaya dikkat çekti. Hayes, özellikle Amerikan teknoloji devlerinde görülen satış baskısına rağmen Bitcoin'in görece güçlü kalmasını geleneksel, yani itibari para sisteminde bir yangın alarmı olarak yorumluyor. Ona göre piyasa, merkez bankalarının yeniden likidite musluklarını açabileceğini fiyatlamaya başlıyor. Bu bakış açısı önemli. Çünkü uzun süredir Bitcoin riskli teknoloji hisseleriyle aynı sepete konuyordu. Eğer gerçekten bir ayrışma başlıyorsa bu Bitcoin'in anlatısında yeni bir sayfa anlamına gelebilir. Dijital altın söylemi yeniden güç kazanır mı? Yoksa bu sadece geçici bir fiyat hareketi mi? Sen ne düşünüyorsun? Bitcoin artık kendi hikayesini mi yazıyor? Yoksa küresel piyasalardan tamamen kopması mümkün değil mi? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube.TV'de müzik ve gündem birlikte akmaya devam ediyor.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
When they